Kimden de şey geldi.
Evet.
Şimdi Lokman Hekim burslu yazdım yine.
Biz yine tercih yapmaya gidiyoruz. Çünkü sıkıntı oldu. Lokman Hekim'in burslusunu %50'lerin altına yazmışız. O burslu tutsa bile %50'ler daha önce tutacağı için sıkıntı çıkacaktı. O yüzden onu öne alacağız. Sonra Konya Selçuk'u da istemiştik ama onu unutmuşuz. Ne olur ne olmaz diye Kıbrıs eklemiştik en alta. Doğu Akdeniz'i de eklemeye karar verdik. Herkese selam. Umarım video açım iyidir. Az buçuk anlamaya <laughs> çalıştım fakat çok da anlayamadım. Bu video benim tercih mi yapacağım, mezuna mı kalacağım, hangi üniversiteleri tercih ettim, hangi bölümü seçtim. Bunun hakkında bir video olacak. Çünkü çok fazla kişinin aklında bu soru. Size ilk önce tercih sürecimi anlatmak istiyorum. Daha doğrusu bu süreci anlatmak istiyorum. Sıralamamı gördükten sonra gerçekten çok büyük bir şok yaşadım. <laughs> Zaten hepiniz gördünüz, yani tüm Türkiye gördü. Annem gibi böyle dışarı gittiğinde ben sizi bir yerden tanıyorum falan diyorlarmış. Annemler bana onu deyip duruyor. Bu kadar ilgi göreceğini beklemiyordum. Tamam, hani izleneceğini biliyordum. Çünkü bu tarz videolar izleniyor yani YouTube'da. Ama hani madem YouTube için attım, TikTok için de atayım dedim. O kısmı hani dik çekilmişti ya. O kısmı zaten ben TikTok için çekmiştim. Yatay bir şekilde başka bir telefondan çekiyordum. Fakat o nedense kayıt almamış. Bilmiyorum. <laughs> Belki de atma demenin başka bir şekliydi bu. Ben dinlemedim ve attım. Ve sonuç o videoya <laughs> kadar ulaştı. Biraz korkunç. Facebook deseniz zaten yıkılmış. Instagram zaten çok büyük sayfalar paylaştı. TikTok'ta deseniz saçma sapan düetler yapan oldu. Yine normal olanlar da vardı falan ama bayağı bir benim için değişik bir histi. Dediğim gibi şaşkınlığı yaşadıktan sonra ne yapacağımı bilmiyordum. Mezuna mı kalsam gitsem, mezuna mı kalsam gitsem. Bir gün yani uyandığımda tamam ben mezuna kalacağım diyordum. O enerji bende var diyordum. Bir gün uyandığımda hayır ben yapamam diyordum. Aklımda hiç özel yoktu açıkçası. Çünkü yani özeller çok pahalı. 5 sene boyunca okuyacağınız için de bayağı bir yüklü miktar çıkıyor. Üstüne bunun dükkan açması var. İçine ilaç doldurması var. Bayağı bir mal oluyordu bize. O yüzden o fikri aklımdan çıkardım. Eczacılığı çok istiyordum ama eczacılık devlet benim tutmuyor maalesef. En son 49 binde 50 binlerde mi ne kapatıyor? Bakayım.
En son devlet Ağrı'da 49 binle kapatıyor. Diğerleri tam burslu olarak, hani yine ücretsiz olarak Kıbrıs'ta 51 binde kapatıyor. Böyle mimarlık araştırdım. Videolarını izledim. Ondan sonra babamın arkadaşları vardı mimar. Onların ofisine gittim. Açıkçası hiç hani böyle nasıl desem ferahlamadım. Böyle aksine çok boğuldum o ortamda. Sürekli sabahtan akşama kadar yani bilgisayarın başında olacaksınız ve bir çizim yapacaksınız. Ben çizim yapmayı çok seviyorum. Fakat bunu bir işim halime gelmesini istemiyordum açıkçası. Çünkü çizim birazcık benim böyle üzgün hissettiğimde kaçış alanımdı. Anlatabiliyor muyum? O yüzden bunu her gün kullanıp bıkmak istemiyordum. Bir de ben böyle bazen çizim yapmak istediğimde bile çizemiyordum yani. Hani yoktu. <laughs> Hani o ilham mı denir artık, adı ne bilmiyorum. O olmayınca yapamıyordum. O yüzden mimarlıktan da vazgeçtim ve mezuna kalmaya karar vermiştim. Bir eczacıyla da konuştum ve hani o anlatınca, o ortamı görünce o kadar çok istediğimi fark ettim ki dedim ben mezuna kalıyorum. Uyandım, hani kalktım. Annemler bir geldi, dedi ki Kıbrıs'a gitmek ister misin? Hani mezuna kalmaktansa Kıbrıs bir tercih dedi. Ben bir şok oldum. Hani ben kafadan mezunum diye şey yapmıştım. Ve Kıbrıs'ın fiyatlarını araştırmışlar onlar. Sonra Kıbrıs aslında annemler hiç istemiyor. Yani daha doğrusu annem hiç istemiyordu. Çünkü bir tanıdığımız oranın insanları Türklere karşı böyle biraz garip davranıyor. Yani sevmiyorlar demiş. Diyen kişinin yalancısıyım. Hiçbir fikrim yok. Kıbrıs'a daha önce gitmedim. Kıbrıslı birisiyle de hiç konuşmadım. O yüzden bilmiyorum. Ondan sonra araştırdık fiyatları. Okul yaklaşık 70 bin lira falan oluyor. Yurtsa hani onun yurdun fiyatını bilmiyorum. Yurdun fiyatı 30 bin lira mı neydi sanırsam. Yine yıllığı 100 bin lira, 90 bin liraya mı ne denk geliyor? 20 bin de olabilir yurt. Çok emin değilim. Sonra biz fark ettik Türkiye'deki özellerle Kıbrıs neredeyse aynı hizada. O zaman Kıbrıs'a gitmektense Türkiye'de bir yere gitmeyi tercih ederim dedim ve bu sefer Türkiye'deki özelleri araştırmaya başladım. Böyle bir şeye karar verdik. Ondan sonra babam elinde şöyle şeylerle çıka geldi. Bunlar özel okulların sıralama listesi ve fiyatları yazıyor yanında, %50'si %25'i kaç olmak üzere. Bu da direkt sadece eczacılığın sıralaması. Devlet ve özel karışık bir şekilde bu kağıtta bulunuyor. Araştırdık. Bize en uygun özel üniversitelerin listesini çıkarttık. Onlar da hatta şurada bakın karalı bir şekilde belli. Yani ben eczacılığı gerçekten çok istediğimi fark ettim. Zaten 3 gündür falan şu an eczanede çalışıyorum. Bir çalışma arkadaşım var. Orada benden küçük ama benden daha fazla çalışıyormuş. 2 senedir orada. Sordu bana, dedi ki eczanede çalışmanın kötü bir yanı sence ne diye. Ve düşündüm, gerçekten hiçbir kötü bir yanı yoktu. Gerçekten çok mutluyum eczanede çalışmaktan. Çok yoruluyor muyum? Evet, ama bence eğlenceli. Özellikle böyle ilaçların yerlerini ezberlemeye başladıkça, böyle bildiğim ilaçları verdikçe gerçekten Çok keyif alıyordum. İlacın isminden neyle alakalı olduğunu çıkartabilince hani güzel oluyordu. Böylece gerçekten hani eczacılıkta mutlu olacağımı düşünüyorum. Tabii ki de kolay bir şey değil. Şimdi sizlerle birlikte hangi üniversiteleri tercih ettiğimi söyleyeceğim. Niye o üniversiteleri tercih ettiğimi, yurt fiyatlarını, özel okul fiyatlarını falan hepsini konuşacağız. Ben devlet olarak aslında Ege'yi istiyordum. Fakat Ege 35 bin, 36 bin mi ne? O yüzden tutması yani biraz mucize olur. <laughs> Devletleri çok araştırmamıştım ya tercih etmeden önce. Özelleri araştırdığımda ilgilendiğim üniversitelerin isimleri şu şekilde: İstanbul Medipol, Ankara Medipol, Yeditepe Üniversitesi, Lokman Hekim ve Altınbaş Üniversitesi. Türkiye'deki özel okullarda araştırdığım bunlar. Kıbrıs'takiler ise Yakın Doğu ile Doğu Akdeniz'in en iyi okullar olduğunu söylediler. Diğerleri bayağı hani şehir dışındaymış, böyle bildiğim bir tanesi çölün içindeymiş falan, hani çok kötüymüş dediler bize. Eğer şimdi o okula <laughs> gidiyorsunuz, hani okulunuzu kötülemek istemiyorum. Bunlar bana denilenler ve bunlar beni biraz etkiledi. O yüzden onları tercih etmedim. Özel okullarda en iyi seçeneği olanlar Medipol. Ankara Medipol ve İstanbul Medipol'ün eğitim şartları aynı. Yani nasıl desem, burs imkanları aynı, fiyatları aynı. Sadece yurtlar değişiyor. O da tabii konumdan dolayı. Araştırdığım yurtların hepsi kampüsün içinde. Buna çok dikkat ettik. Sonuçta tek başıma gidiyorum o şehre ve hiç tanımadığım bir şehir. Yani İstanbul'u tanıyorum ama İstanbul'u yani öyle bir iki gezmeyle bence tanımak saçma olur. Yani görmek olur bence. Hani ona tanımak demek haksızlık olur diye düşünüyorum. Bilmediğim bir çevre, bilmediğim bir insanlar, bilmediğim bir kültür. <laughs> Belki şu an çok abartıyorum bilmiyorum ama kampüsün içinde olmasına dikkat ettik. Okulla mesafesinin az olmasına. Çünkü annemler biraz tedirgin bu konuda. Ankara ve İstanbul'un %50 fiyatları 66.000 TL. Ben %50'lerini tercih ettim. Zaten Medipol'de %25 gibi bursluluk imkanı yok. Şuradan bizi cezbetti. Sınıf birincisi olursanız %100 burs alıyorsunuz. İkinci olursanız %50. Üçüncü olursanız da %25. Bir de bunlar şöyle, mesela siz %50 girdiyseniz ikinci olursanız sınıfta verdiğiniz para değişmiyor değil. Verdiğiniz paranın %50'sini vermeye başlıyorsunuz ve bence çok güzel bir imkan. Eğer zaten %100 ile girdiyseniz de sınıf birincisi olursanız size 7-8 ay boyunca para veriyorlar, burs veriyorlar. Böyle olması çok güzel. Şöyle bir şey var mı bilmiyorum. Bence olur diye tahmin ediyorum. Fakat size de sorayım. Ben mesela şimdi %50 ile girersem ve %100 yapıp bir daha bir sınıf birincisi olursam bana burs verirler mi 7-8 ay boyunca? Bence vermeleri lazım.
Disiplin cezası dışında burs kesilmesi falan olmuyormuş. Bu da çok güzel bir şey. En güzeli de Ankara'daki tek kişilik yurdun fiyatı 24.000 lira. İki kişiliğin fiyatı ise 21.000 lira dediler bize. Bu bize açıkçası çok uygun geldi. Çünkü ablamın apartı bile aylığı 5.000 lira falan olmuştu ki ablam orada 6 sene boyunca kaldı. Adam sözleşmesi bittiği için hani bir anda yükseltti. Yani yeni girecek kişiye 5.000 lira dedi. Ablam da orada TUS çalışıyor şu an. O yüzden hala orada kalıyor. Normalde Haziran'da sözleşmesi bitmişti. O yüzden hani orayla karşılaştırdığımızda özel bir yurt açıkçası bize uygun geldi. Ama sizi <laughs> bilmiyorum. Herkesin bütçesi farklı dediğim gibi. İstanbul'daki ise birazcık daha pahalı. Çünkü 4 kişilik 25.000 lira. O da küçük gördüğüm fotoğraf kadarıyla. Ankara'daki yurdun fotoğrafını bulamadım. Nasıl bir şeyle karşılaşacağım bilmiyorum ama İstanbul Medipol gerçekten çok güzel. Bildiğiniz AVM gibi. Yurdun içi de çok güzel. Temiz, yeni, renkleri hoş. Böyle kasvetli bir yurt odası değil. O yüzden Medipoller benim gönlümü çeldi. Eğer özellerden gelirse Medipol'ü tercih ederim. Diğer bir seçeneğim ise İstanbul'dan devam edersek Altınbaş. Altınbaş'ın da %25'i 60.000 liraya denk geliyor ve bizim için yine bütçemizi ayırdığımız fiyatlar bu civar zaten. 65.000, 66.000. Hani çok daha fazlasını açıkçası istemiyorduk. Çünkü bütçeye uymuyor. Bunun yurdu var, yemeği falan içmesi var. Bana harçlığı var. Bundan daha yüksek gelirse daha kötü bir hayat standardıyla üniversiteye gitmek zorunda kalacaktım. Bunu ne ailem istiyor ne de ben istiyorum. O yüzden fiyat aralığımızın içinde olan üniversiteleri tercih ettim. Altınbaş Üniversitesi'nin fakültesi de fena değil. En güzeli Medipol'dü. Ama benim için önemli olan hani okul değil. Sonuçta okulu satın almayacağım. Tabii ki de okulun güzel olması çok önemli. Fakat benim şu an öyle bir lüksüm yok. Çünkü okulların arasından hani seçim yapabileceğim. Böyle hepsi bana altın tepsiyle sunulmuş bir seçenek değil maalesef. Ama şöyle bir şey dediler annemgil. Mezuna kalıp çalışacağını oraya gidip hani sınıf birincisi olup bursunu yükseltirsin ya da yatay geçişle devlete geçersin ki bu senin için hani yine hayat standartını yükselten bir seçim olur dedi. Ve bana da mantıklı geldi. Çünkü bir senemin yenmesini ben de istemem. Zaten okula geç gittim. 19 yaşındayım şu an. <laughs> Bir de mezuna kalırsam hani gerçekten çok zor olacaktı. Bu arada hiç mezuna kalmadım. Sadece okula geç başladığım için 19 yaşındayım. Altınbaşı'nda İngilizcesi var sadece. Başka hiçbir şey yok. Ondan sonra Ankara'dan devam edersek de Lokman Hekim tercih ettim. Lokman Hekim'in %25'i de 65.000 TL. Lokman Hekim'in kampüsü yok. Bildiğiniz hani birazcık bina gibi yani holding gibi mi? Öyle bir okul. Ama Çankaya'daymış. Anıtkabir'e çok yakınmış.
Civarda hani konaklama için rahat şeyler varmış dediler bize. Yakın Doğu ve Doğu Akdeniz'e de geçersek, Yakın Doğu'da bizim tanıdıklarımız var. O yüzden hani onu tercih ettik ve orada memnun olduklarını söylediler. Ama Kıbrıs'ta sanırım burs arttırma gibi bir şey olmuyor diye biliyorum. Olmuyormuş. O biraz kötü. Ondan sonra yurt fiyatları, okullar hani uygun evet ama yeme içme olarak çok pahalı. Yani Kıbrıs'ın fiyat şeyleri Türkiye'dekine göre çok iyiyken bazıları Türkiye'ye göre çok daha pahalı. Benim Kıbrıs'ta en çok hoşuma giden okul, yani anlattıklarına göre Doğu Akdeniz ve Alanya gibi bir şehirmiş. Hani Alanya'nın merkezinde olan böyle denize yakın, hani Alanya dediklerine göre denize yakın bir şehir olduğunu düşünüyorum. Hiç de bakmadım resmine, biliyor musunuz? Çünkü hani bu Türkiye'deki özellerin tutacağını düşünüyorum. Kime sorsam Doğu Akdeniz çok güzeldiler. Kampüs hayatı, oradaki şeyler çok güzeller. Çünkü o şehir sadece üniversite için kurulmuş bir şeymiş ve hani oradaki şeyler çok uygunmuş Kıbrıs'ın şehirlerine göre. Duyduklarım bu kadar. Yakın Doğu en son kapatan 99.000'e kapatan ve 71.000 TL demişler. Şeyden bahsetmeyi unuttum. Yeditepe'yi de aradık, konuştuk onlarla. Fakat burs imkanları kötüydü. Yani biraz nasıl desem, babamın <laughs> dediği gibi tok satıcı oldukları için, zaten çok iyi bir okul oldukları için hani sınıfta birinci olsanız da asla bursunuz %100 olmuyor. Sadece verdiğiniz paranın %5'ini, %5'lik kısmını daha az ödüyorsunuz ve benim için biraz kötüydü. Çünkü hani yatay geçiş yapmak çok zor. Hani yatay geçiş yapacağım diye böyle bir şeyi yapamazdım. Ondan sonra yurt imkanı da pahalıydı. 4 kişilik oda mı ne? 31 bin lira mı? 2 kişilik mi oda? Kaç kişilik oda olduğunu açıkçası çok hatırlamıyorum. Çünkü çok fazla <laughs> üniversite aradım. Birkaç kez aradım. O yüzden biraz karıştı birbirine. 30 bin lira dediklerini hatırlıyorum ama yurt için. O yüzden onu da elemiş olduk. Şimdi tercih yaptığım üniversiteleri söyleyeceğim size. Ben şimdi iki kere tercih yapmaya gittim. Niye evde yapmadın diye sorarsanız hani okuldaki rehber hocamla konuşmak için. Hadi tamam birincisinde öyle yaptın, niye ikincisinde de okula gittin diye sorarsanız açıkçası biraz kendim yanlış bir şey yaparsam kaydetmeden tercih listem boş olursa diye biraz kuruntulara kapıldım. <laughs> O yüzden hani garanti olsun diye okulda yapmak istedim. Birincisinden vazgeçme sebebim devletten biz Konya'yı da yazmak istiyorduk. Hani ne olur ne olmaz biz devletleri de yazdık belki gelir diye. Ama Konya'yı yazmayı unutmuşuz. O yüzden yani bizim yaptığımız hani o kaba taslak tercih listesinde Konya vardı fakat orada hocaya demeyi unutmuşuz herhalde. Bilmiyorum. <laughs> Bir de burslu ve %50 sıralaması yanlış olmuş. Kıbrıs hariç tercih ettiğim özel okulların burslularını en üstte yazacaktık. Fakat biz Medipolleri önceliğimiz olduğu için Hoca bunu yanlış anlayıp ya da unutup %50'lerin altına hani başka bir okulun burslusunu yazmış. Şimdi Pol güzel ama sonuçta bir okula burslu girmek çok daha iyi. O yüzden tüm bursları yukarı yazdık. Kıbrıs hariç. Sonra %50'leri, en sonunda %25'leri yazdık. Dediğim gibi birincisinde ondan dolayı sıkıntı olmuştu. Bir de okulu unutmuştuk. Bir de gittiğimizde hani puanlamanın altında çok fazla okul olmadığını gördük. Tamam, net bir sayı var 99.000 gibi. Bu seneki sıralamalar çok garip olduğu için ben yine de hani garanti olsun diye Doğu Akdeniz'de eklemek istedim. İkinci tercihimde bu eklediğimiz Selçuk ve Kıbrıs için iki tane üniversite sildik. Birisi maalesef ki Ege. Zaten üstlerden silmek daha mantıklı olduğu için mucize gibi olmuştu ama gönlüm hoş olsun diye yazmıştık. Diğeri de Ankara Üniversitesi'nin İngilizcesi, Türkçesi hala duruyor. Böyle bir şeyden umut ediyoruz devlet gelir mi diye. Şimdi biliyorsunuz ki eczane açmak artık eskisi gibi kolay değil. Her yerin belli bir kontenjanı var, sınırı var, kotası var. Kafanıza estiği gibi eczane açamıyorsunuz. Oradaki eczanelerden birisi eğer size diplomasını satarsa o zaman açabiliyorsunuz. Diploma satmak da hani gerçekten birazcık şey, nasıl desem, herkes istediği fiyata satıyor. Yani öyle şu miktarla şu miktarın arasında diye bir şey yok. O yüzden eczanelik seçimde belki bir düşüş olur diye düşünüyoruz. Sonra bu sene çok mezuna kalan olacak, belki yine ondan gelebilir diye. Bu sebeplerden dolayı ne olur ne olmaz bunları tercih etmek istedik açıkçası. Devlet gelirse çok mutlu olurum. Devlette hangi üniversiteleri yazdım söyleyeyim. Süleyman Demirel Üniversitesi, Selçuk Üniversitesi, Ankara Üniversitesi, Mersin Üniversitesi, Afyon Sağlık Bilimleri, Zonguldak ve Sivas yazdık. Benim tercih sürecim bu şekildeydi. Çok karışıktı. O kadar yani yorucu bir andı ki benim için. Yüzüm o kadar sivilcelendi ki. Hani o sınav stresinden zaten anca kurtulmuştum sivilcelerden. Hali çok azıcık tek tük vardı. Tercih dönemi geldi. Benimkiler pıt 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 her yerden çıktı. Hepinizi çok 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 öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.